Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Atalanta'nın özellikle deplasman maçlarına baktığımızda oldukça gol yollarında etkili olduğunu görüyoruz. Bologna'nın son maçlardaki performansına bakarsak, ev sahibi olmanın avantajını iyi kullandıklarını ve genellikle skor katkısı yaptıklarını görüyoruz. İki takımın önceki karşılaşmalarına bakıldığında ise genellikle gol yollarında bereketli maçlar oynadıklarını söyleyebiliriz. Yani hem Atalanta'nın deplasman karnesi hem de Bologna'nın iç sahadaki durumu, maçın gol yönünden hareketli geçeceğini düşündürüyor. Ancak, Atalanta'nın daha önceki dönemlerde sergilediği etkili futbol ve Bologna karşısında aldığı sonuçlar, bu maçta onları bir adım öne çıkarabilir. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.